Ebo, Türkiye'de bir ilki yapıyor. MrBeast'in oyunları artık Türkiye'de ve adını Final Gate koydu. Bu yarışma tam bir çılgınlık. 300 kişi 10 gün sürecek ve sonunda kazanan büyük ödülün sahibi olacak. 2 milyon TL. Bu para az bir rakam değil ama sadece bir başlangıç. Ödüller daha da büyüyecek ve sürprizler peş peşe gelecek. Ebo, bildiğiniz üzere uzun süredir vloglarıyla bizleri eğlendiriyordu. Artık bir dönemi geride bıraktı ve tamamen yeni bir sayfa açtı. Yeni başarılar peşinde, sınırları zorlamak için hazır. Bu yarışma onun ne kadar yaratıcı ve vizyon sahibi olduğunu bir kez daha kanıtlayacak. Peki bu sefer herkesin konuştuğu bir iş çıkarabilecek mi? Fragmandan gördüğümüze göre ortaya ciddi bir prodüksiyon çıkacak. Ebo'nun çıtayı ne kadar yükseğe taşıdığını gösteriyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Belli ki bu yarışma insanları ekranlara kilitleyecek. Fragman yayınlandığında Gain'in sitesi yoğun ilgiden dolayı kısa süreliğine çöktü. Ama şimdi her şey düzeldi. Yarışmaya katılmak için Gain platformuna kaydolmanız şart. Şimdi size soruyorum. Siz olsaydınız 2 milyon TL için arenada hangi stratejiyi izlerdiniz? İlk harcamanız ne olurdu? Sizce sürpriz ödüller gerçekten arabalar mı? Bu yarışmayı kim kazanırdı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Yarışmak sizin elinizde. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın. Final Gate başlıyor. Hazır mısınız tarihe adınızı yazdırmaya?